Gökyüzünde süzüldük, bulutlar bize dost. Korkma, cesur ol, hızlan, gökyüzü bizim evimiz.
İlk uçuşlarda biraz korksam da cesur olmalıyım. Gökyüzü benim evim, şimdi kanat çırpıyorum.
Jet gibi hızla uç, yıldızlara ulaşmak. Gökyüzünde süzül, hızınla parıldaç.
Helikopter döner, gökyüzünde süzülür.
Dikey kalkışla başlar, dansa başlar, hızla büyür.
Kurtarma uçağım yardım etmek için var.
Her yere uçarım, ona bir yardım sabahı.
Kargo uçağım güçlü, yükleri taşırım.
Büyük ve sağlam görevini başarırım. Süpersonik uçuşla ses duvarını geçerim. Yüksek hızlarda süzülür, gökyüzünde iz bırakırım. Yolcularım güvende, onu yeri giderim. Dünyanın onun köşesinde iz bırakırım.
Piste hazırlık yapar, kalkışa geçerim.
Rüzgarla yarışır, gökyüzünde süzülürüm. Gece uçağım parlıyor, yıldızlar bizi bekliyor. Işıklar yol gösteriyor, geceyi aydınlatıyoruz. Fırtınalı gökyüzü, uçamam derken yıldırımlar bile korkutmaz. Ben uçmaya devam ederim. Bulutların arasında süzüldükçe ne güzel. Yükseklere yükselişler, özgürlüklerim var.
Havaalanı yoğun, pistte hızlıyız. Sıra beklerken bile gökyüzüne göz atarız. Uzak diyarlara doğru uçuyoruz. Yeni yerleri keşfederken rüyalarımızda kayboluyoruz.
Motorlar güçlü, yükselişte. Her görevde en iyisi biziz, hızla uçarız. İniş takımlarım hazır, hızla alçalmaya başlıyorum. Pistte güvenli bir iniş, başarmak ne kadar kolay.
Kalkışta hızla uçtum, havada süzüldüm.
Yükseklerde gezinirken özgürlük buldum.
Gündüz yıldızsız, gece ise normal.
İki farklı dünyada uçarım, hiç durmam.
Yarış başlar, hızla geçiyorum, tüm uçakları geride kalıyorum. Gökyüzü güvenli, yollarını biliriz. Hızla uçarken bile dikkatli gideriz. Gideriz. Doğa dostumuz, ağaçlar ve deniz. Havada bir dünyada ayrılan güzeldir biz. Kulemizden aldığınız yönü kontrol edin. Gökyüzü düzenli, her şey yolunda, hazırız. Yükseklere uçtum, hızla geçtim onun yeri. Bulutlardan da geçiyorum, en yüksek gökyüzü beni bekliyor. Her uçuş bir macera, uçaklar en sevdiklerimiz. Gökyüzünde özgürce.